Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri yurt dışından gelen bir ihbar üzerine çalışma yaptı. Ekiplerin yapılan hassas ve titiz planlı çalışmasında Almanya'daki yaşlı vatandaşların kişisel bilgilerine ulaşarak dolandırıcılık yapan şebeke belirlendi. Mezitli ilçesinde çağrı merkezi kuran şebekenin genelde Alman yaşlı yabancı ülke vatandaşlarını arayarak elektrik ve doğalgaz aboneliklerine uygun tarifeyi taşıyacaklarını söyleyip tersini yaparak yüksek tarifelere taşıdığı, bu sayede komisyon alarak dolandırıcılık yaptığı ortaya çıktı. Bunun üzerine belirlenen şüphelilere yönelik eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonda yurt dışında da benzer suçlardan kaydı olan 2 Alman vatandaşıyla 6'sı yurt dışı doğumlu 8 Türk vatandaşı olmak üzere 10 şüpheli yakalandı. Çağrı merkezi ve şüpheli şahısların evlerinde yapılan aramalarda 13 adet cep telefonu, 6 adet laptop, 3 adet tablet, 13 adet bilgisayar kasası, 1 adet kamera kayıt cihazı, 2 adet masaüstü bilgisayar, 31.800 avro, bir miktar nakit para ve çok sayıda yazılı materyal ele geçirildi. Gözaltına alınarak emniyete götürülen şüphelilerin çok iyi derecede Almanca bildiği öğrenildi. Emniyete ifadesi alınacak olan şüphelilerin nitelikli dolandırıcılık suçlarından adliyeye sevk edileceği belirtildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
İçini boşaltmış zaten.